Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefondan nasıl para kazanılır bu videoda bunu göstereceğim. Geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de telefondan para kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk olarak Play Store'umuza girip güvenilir para kazan uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Açalım hemen. Açtıktan sonra arkadaşlar karşımıza böyle şeyler geliyor. Buradan kupa falan topluyorsunuz. Kupalar ne işe yarıyor ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi nasıl şey kazanacaksınız? Bir şey kazanıp onu paraya çeviriyorsunuz. Buradan 3 çizgiye basıp çip kazana tıklıyoruz. Buradan reklam izliyorsunuz arkadaşlar. Benim 20.000 çipim var. Bunu reklam izleyip diyelim siz bu kadar kastınız. Bunu nasıl para çevireceksiniz? Buradan 3 çizgiye basıp cüzdanım diyorsunuz. Ben şu an 20.000 olduğu için bakın diyor ki dönüştüre basıyorum. Minimum 100.000 falan diyor. Yani bir reklamda 3000 veriyor, öyle hesaplarsınız ve buradan minimum ödeme talebi 10 lira diyor. Yani bunu TL çeviriyorsunuz. Evet, sonra arkadaşlar buradan çözerek de bir şeyler yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Size göstereyim soruları arkadaşlar. Hemen hızlıca sallayalım. Buradan hemen sallıyorsunuz arkadaşlar. Ben sallayayım hemen. 10 tane soru var. Hemen sallayalım arkadaşlar. Bak 10 tane cevaplamışım. 3'ü doğru, 7 yanlış sallayarak. Böyle bir şeyler daha kazandık arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Şimdi bu kadar da arkadaşlar anlatacağım şeyler. Yani buradan değişik değişik sorular. Bakın zeka, sınırsız test. Soru değil, para kazanmak isteyenler. Buna basıyorum bakalım. Böyle arkadaşlar yani. Böyle sorular soruyor. Sorular soruyor. Size cevaplıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağıdaki linkten benim vereceğim referans kodumla kayıt olursanız hem siz kazanıyorsunuz arkadaşlar, hem ben kazanıyorum. Öyle yani. Karşılıklı kazanmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.